Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hoş geldiniz. Zor oldu ama zayıflamaya karar verdim. Hazır karantinadayız, neden bunu değerlendirmeyelim diye düşündüm. Bu süreci de sizlerle paylaşacağım. Nasıl zayıflayacağımı sizlere göstereceğim. Karantinada herkes gibi ben de sıkıldım. Ve aynaya bakıyorum. Aynaya baktıkça canım daha çok sıkıldı. Annem bile bana artık diyor ki yeter artık Gamze, çok şişko olmuşsun. Ne bu? Benimle sürekli alay ediyorlar. Benim de artık canıma tak etti. Burası da benim için motivasyon kaynağı olsun diye bu videoyu çekmeye başladım. Umarım bu heyecanla devam eder ve birlikte kilo veririz. Şu an 88 kiloyum. Hedefim de 58 kilo almak. Hayatım boyunca öyle bir kilo görmedim yani. Sürekli doğduğumdan beri aslında kiloluyum. Bebeklik fotoğraflarımı görseniz orada da kiloluyum. Yani bilmiyorum, benim kaderim mi bu? Ben ama böyle ölmek istemiyorum. Zayıflamak istiyorum. İnşallah sizlerle birlikte zayıflayacağız. Evet, şimdi Letgo'dan bu süreç için bisiklet aldım. Önce bununla başlayacağım. Yavaş yavaş yapacağım. Böyle 20-40 dakika falan sürecek herhalde. Bu karantina sürecinde de çamaşır suyuyla dost oldum resmen. Neredeyse şampuan niyetine çamaşır suyu kullanacağız. Ama yani korona bizim ülkeye daha yaklaşmadan sirkeyle her yeri zaten siliyorduk biz. Onu çamaşır suyuna <laughs> döndürdük. Yani şimdi beze çamaşır suyu döküyoruz ve kapı kollarını falan siliyoruz. Çok iyi oluyor. 2 haftadır evden dışarı çıkmıyoruz. Sağlığımız her şeyden önemli. Ama bisiklet yordu beni. Alışık değilim. Letgo'dan ağırlık aletleri de alacağız. Abimle birlikte çalışmak için. Bir iki harekette de zaten ağırlık gerekiyor. Bu süreçte sıkılmamak için anneme yardım ediyorum. Özellikle yemekte falan.
Gamze'ye iyi ki bir doğrama işlemi verdim. Soğanı doğrayacak. Gitti parmağının yarısını kesti.
Parmağın yarısını nasıl kestin?
Kesti ya.
Annem hatta sabah diyet yap diyor. Geceleyin bana tatlı yap diyor. Öyle bir diyor ki sen bu halinle de güzelsin, yeter ki ona tatlı yapayım diye. Ama düşmeyeceğim bu sefer. Ona yapsam da yemeyeceğim.
Aynen. Bir işe başlayacaksan sen o işi yapacaksın. O yüzden olumlu başlaman lazım. Gamze'de de o yok.
Artık beni kandıramayacaksın anne. İlerleyen videolarda annemi de çıkaracağım. Annemleri tanıştıracağım sizlere. Boş zamanlarımda kitap okuyorum. Bizim burada yakında Türk Beleni diye bir yer var. Oraya yürüyüşe çıkacağız. Zaten kimse olmadığı için bence bir sakıncası yok.
Arada bir orayı da böyle bir kaçamak olarak kullanabiliriz. Kilo vermek benim için çok zor olacak. Tatlıya aşırı zaafım var. Hatta birkaç kere diyet girişiminde bulundum. Kardeşim tatlıyı elimden aldı, ben ona saldırdım. 10 gün sonra da ilk kez tartıya çıkacağım. Umarım değişik rakamlar görürüz. Pes etmekten korkuyorum ama sizin yardımınızla hızlıca kilo vereceğime inanıyorum. Bu süreçte de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi size de balkondan etrafı göstereyim. Orman, şu ileride gördüğünüz yer. Mahalleyi de görüyorsunuz. Tatlı bir yer ya. Şurada da ufak bir bahçemiz var. Nar var bizim olan. Daha bu sefer vermedi ama inşallah verir. İlk sporumu yaptım. Bisikleti bitirdim. Zaten bugün diyetteyim. Geri kalan süreçleri, geri kalan diyette yaptığım şeyleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi de zaman geçirmek için biraz daha kitap okuyacağım. Desteklerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Günaydınlar. Ben şimdi sabah yürüyüşünden geldim. Geçenki videoda bahsettiğimiz yerde yürüdüm 20 dakika kadar. Terli kıyafetlerimi çıkarıp anneme kahvaltıya yardıma gideceğim. Diyetimin ikinci gününde sabah kahvaltımı, kendi porsiyonumu hazırladım. Domates, salatalık daha çok oldu. Bir de küçük tabak seçmemin sebebi de ne kadar küçük olursa o kadar çok yemiş gibi görüneyim diye. Yani hissedeyim diye. Diyetimin ikinci günündeyim. Kahvaltımın üzerinden 2 saat geçti. 2-2,5 saat. Ama şu an çok acıktım. Canım tatlı istiyor. Gözümün önünden tatlılar, reçeller, nutellalar hepsi geçiyor. Bilmiyorum nasıl yapacağımı. Bir de bugün abim gelecek. Mangal yapacağız. Orada da biraz kendimi tutmam lazım. Günde zaten 2 öğün yiyorum. Az yemem lazım. Az ekmek yemem lazım. Sizlerden de öneriler bekliyorum. Diyet konusunda yardımcı olabilecek şeyler.
Mangaldaki öğünümüz de bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Diyetimin ikinci günündeyim. Günümün özetini anlatacağım. Sabah 20 dakika yürüyüşümü yaptım. Sonra bugün abim geldi bize. Mangal yaptık. Orada biraz açıkçası zorlandım. Bir de üstüne tatlı getirmişlerdi. Tatlıyı yememek için zor tuttum kendimi. Ama başardım, yemedim tatlıyı. Açıkçası benim bu ilk deneyimim. Bir de şu an video çekiyorum. Biraz utanıyorum. Konuşmalarımda eksiklik olursa affedin beni. Ben eskiden sürekli kendimi demoralize ediyordum resmen. Sürekli diyordum ki ben yapamıyorum, edemiyorum, zayıflayamıyorum. Sürekli böyle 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 söylüyordum. Aslında bu yaptığım en büyük yanlışmış. Böyle söyleyerek kendimi depresyona sokuyormuşum. Bunu da şu son 5 günde falan fark ettim herhalde. Ama şu an kendime diyorum ki başarabilirim, yapabilirim. Kendime inanıyorum. Sürekli bunlardan bahsediyorum ve bedenim bence şu an duyuyor bunları ve yardım ediyor. Çünkü bana bir dayanma gücü geldi. Ben normalde olsa o gördüğüm tatlıları yemeden bırakmazdım. Kaç kere Ayşe'nin saçını başını yoldum yani, düşünün. Artık kendimden de korkmaya başlamıştım. Obez falan diye düşünüyordum kendimi. Hatta bir ara ne oluyor ya, kamplar falan var. Oraya falan yazılmak istedim ama annem bırakmadı. Annem bensiz yapamıyor. Ama beni de sürekli yediriyor. Neden yedirdiğini onu da anladık. Çünkü ben ona tatlılar yapıyorum. Yemeklerde yardım ediyorum. Sürekli tatlı yemesini sağlıyorum. Çünkü kendi o konuda o kadar iyi değil tatlı yapma konusunda. O yüzden beni sabahleyin zayıfla Gamze, zayıfla Gamze, akşama doğru yemekten sonra tatlı krizleri geliyor çünkü. Hemen Gamze, hadi bize bir puding yap, hadi bize bir tatlı yap, hadi bize bir lokma yap falan öyle diyor. Biraz zor, biraz acıkacağız ama başaracağız. Buna inanıyorum. Siz de deneyin bence. Bunu ben bile yapıyorsam, bana bile iyi geliyorsa bence size de iyi gelir. Şu an 88 kiloyum. Hedefim 58 kilo olmak. 58 kilo olsam hani yine çoğu insana göre biraz fazla ama ben hayatım boyunca 58'i görmedim. En zayıf olduğum kilo hatta hatırlamıyorum. Belki Belki 3-4 sene önce 73 falandım yani, düşünün. 10 gün falan sonra tartılacağım. Onu da sizlere göstereceğim. İnşallah, inşallah kilomu verebilirim. Yavaş yavaş, sağlıklı, sağlıklı bir şekilde. Benim metabolizmam çok yavaştı. Bu sefer çözdüğümü hissediyorum. Ve ona göre davranacağım. Umarım istediğim bedene kavuşurum. Kavuşuruz inşallah. Hoşça kalın.